Reaksiyon videosu çekiyoruz.
Evet, reaksiyon videosu çekiyoruz. Bu YouTube videomuzda da
Neden travma videosu olduğunu açıklayacağız.
evet açıklayacağız.
Bu videonun.
Umarım. Başlat.
Umarım.
Umarım. Başlat istiyorsan.
Şimdi bu arada. Çünkü diğerinde ses, e, teknik açıdan bir sorun yaşadık. Ses açısından.
Evet, mikrofonu açık unutmuşum. Aç, açamamışım. Açmamışım. Çok güzel bir reaksiyon videosu çektik.
Unutmuşuz.
Ama tekrar
Evet gerçekten.
tekrar çekmemiz gerekiyor.
Hadi başlat.
Sen başlat.
Tamam. Başlatamıyorum.
Başladım. Şimdi Simge laf yediği açıklayacağız.
Beşiktaş'a gitmek için.
Burası normal Marmaray kısmı buluştuk değil mi?
Bir daha da ineceğiz ve Beşiktaş'a geçeceğiz.
Beşiktaş'a geçmek için.
Ciddiye alıyor.
Ben niye videonun sesini duyamıyorum?
Sana yürüyecek arkama geç.
Bilmiyorum.
Pardon da pardon birader.
Ben burada
Hı,
Sen niye sinirleniyorsun ki şu an oğlum?
duydun mu?
duydum.
Benim tripodum da var değil mi? Benim tripodum var biliyorsun değil mi?
Senin surat dönmeye başlamış iyice.
Evet.
Metrodaki çocuktan laf ye- şeyden Marmaray çocuktan.
Ha? Ne şoku? Kim laf?
Evet ya.
Kim laf soktu sana? Ha? Solda durulmuyor. Kim dedi lan sana o? Akbil'in iadesini aldı.
Sen burada yükseliyorsun.
Şey, burada yeni kat atıyorsun. Yeni kat atıyorsun.
Burada bir kat var.
Haklı. <laughs> Yapıyorsunuz oğlum.
Sonra haklısın deyip haklıydı deyip düşüyorsun.
Haklı ama. <laughs> Haklı olanı korurum ben.
Çocuğu bulamadım, ne yapayım?
Haklı olan o ne ya?
Haklı oğlum adam. Ben sana dedim ben. Ya ben
Çocuğu bulamadım. Ne yapayım?
ben de gıcık oluyorum solda duranlara ama.
İki saniye durdum diye.
Yasak kardeşim yasak.
Burada ufaktan bir kavga ediyoruz.
Sinirlenme hemen.
Senin surat senin surat tamam dönüşmüş bitti.
Evet.
Mevzu. Haklısın sen bu arada ama.
Bir daha söyle.
Yürümek istiyorsan merdivenden yürü.
Zor.
Evet ben haklıyım.
Haklısın.
Pardon özür dilerim. <laughs>
Hı.
Hı.
Burası neresi? Neden geldik Üsküdar'a? Ha?
Laf yemek için.
Laf yemek için.
Bir kıvırcık kafadan laf yemek için.
Üç yaşında kıvırcık kafadan laf.
Aşkım solda durma. <laughs>
İyi dalga geçmişim bence.
İki saniye durdum.
Burası şey kısmı değil, travma kısmı değil.
Biliyorum aşkım ama.
Burası benim yaşadığım travma kısmı.
Aşkım biliyorum.
Ama asıl travma kısmı gelecek birazdan.
Ha.
Evet.
Dedim ve geçtim.
Tamam ya sakin olsana. Sakin olsana. Solda durulmaz sakin.
Sen burada kuduruyorsun ya.
Solda durulur be.
Sal.
Evet.
Çok sinirli şu an. Seni çok seviyorum. Sakin misin?
Değil.
Duymadım.
Değil.
Zorunda mıyım duymak? Kendini savunup. Ne güzel yemek kokuyor. <laughs> Üsküdar'a geldik. Konumuzla alakası yok. Ya sakin ol sen de ya. Solda durulmaz kardeşim.
Her gün. Her gün alışkanlık olarak
Hala hala trollüyorum, inanılmaz
Değil mi?
iki saniye.
Her yaptığımda iki saniye soldayım değil mi?
ya. Hala trollüyorum.
Tamam aşkım.
Evet.
Beşiktaş'a biniyoruz değil mi?
İnanılmaz ya.
Gerçekten.
Gidiyor değil mi? Yürü yürü.
Hayır, bir şey söyleyebilir miyim? Durdurur musun? Bir şey söyleyeceğim. Durdursana videoyu.
Yetişti. Son.
Abi dedik ki çekelim güzel Boğaz, hani geldik Üsküdar'a falan. Ben sinematik bir şeyler çektim. Hiçbiri yok.
Gerçekten.
Kurguyu sen yaptın bu arada.
Evet.
Hiçbiri yok. Bir şeyler anlattık. üç dört dakika ikimiz dedim. Bir şeyler anlattık orada, güzel bir görüntü. Gökyüzü falan. Ben bayağı güzel bir şey çektim. Bugüne kadar çekti yirmi altı yaşında en iyi şeyler olabilir.
Şurada. Nerede? Bekle.
Yani Marmara gelişimizde oradan sonra
Niye geri gidiyorum? Ha, şurada güzel çıkmış.
nerede? Değişmedi.
Bu güzel çıktı koydum.
Video, video değişmedi bu arada.
Sırf güzel çıktı. Bir anlamı yok bunun. Yani başka hiçbir anlamı
Vid- video değişmedi bu arada, haberin olsun.
Ne?
Video değişmedi.
Ne değişmedi?
İleri geri sardın mı sen videoyu? Bir şey yaptın mı videoya?
Evet. Bir dakika.
Buradan sonra yok, değişmedi burada.
Bekle.
Zorunda mıyım duymak?
Burada.
Ha şimdi ya.
Kendini savunup.
Tamam evet, güzel çıkmışsın.
<laughs> Üsküdar'a geldik.
Ama bundan sonra öbüründe kötü çıktığın, öbüründe kötü çıktığını düşünüyorsun.
Evet. Nasıl yani?
Niye koymadın öbürünü <laughs> diyorum.
Başka ne vardı ki?
Simge çektik ya beraber bir sürü şey e, denizin kenarında. Ne, ne anlatıyorum ben bir saattir?
Hiç bana atmamışsın ki.
Attım, üç kere attım. Tamam ya, tamam, devam et. Tamam.
Tamam tamam.
Tamam.
Konumuzla alakası yok.
Kurguya güzel çıktım diye yapan biri de ilk defa görüyorum gerçekten.
Ya sakin ol sen de ya.
Hani.
Solda durulmaz kardeşim.
Burada sen iyi ki kurgucu olmamışsın ya.
Her gün alışkanlık olarak iki saniye.
Değil mi? Her yaptığımda iki saniye soldayım değil mi?
Olmuşum. Ve travma videosu
Yok, kurguları
Beş uçak kalkıyor değil
olarak atıyoruz şu an.
kurguları ben yapacağım bundan sonra.
mi?
Net. Burada vapur kalkıyor, adam ipi sökmüş, ben koşuyorum lömbür lömbür.
Yetişti. Son kişiyim ben lan. Çünkü son kişiyim.
Evet.
Üst kat.
Burada ben niye böyle yaptım biliyor musun bu arada?
Bakalım mı?
Niye?
İnsana rahatsız olmasın diye.
Niye bu kadar aşağıdan çekmiş?
Ha?
Ben de diyorum niye bu kadar aşağıdan çekmiş?
E, rahatsız oluyor insanlar. Yani haklı olarak.
Ben kesecektim bu arada. Hatta kestim. Ama video edit programı kesmemiş bu.
Bak şimdi burada süper bir olay var. Gene ben bir çekim yaptım.
Gerçekten süper bir olay bu.
Ve bunu attım ben sana bu arada.
Çektim.
Cidden mi?
Ama bana doğru.
Ha.
Çektim. Ama anlamışlar.
Yani vapur yolculuğumuzu simgeleyen bir çekim yaptım ben, değil mi?
Şimdi. Düşünüyorum. Şu an nefes nefese kalmamdan anladığınızı düşünüyorum.
İçeriği çeksene. Bugün yine aynı kapı.
Nerede?
<laughs>
Ne var be kapıda
Durdursana be.
Aynen öyle.
Durdur be.
Ee, bugün şeyden bahsedeceğiz.
Durdur.
Neyden bahsedeceğiz?
Dizi.
Aynen, dizi önerisi.
Dizi önerisi. Önce First Lady.
Nerede?
Çok iyi ya.
Çok iyi bence. Emeğe saygısızlık yani. Allah aşkına. Hayır, se- izleyen çok küçük bir kitleye verdiğin sözü tutamıyorsun.
<laughs>
O
Dışarıyı çeksene ama yok.
ha?
Dışarısı.
Abi sanki arabada gidiyoruz.
Dışarıyı çeksene ama
Arabada gidiyoruz sanki deniz görüntüleri çektim ben sanki şey, ışınlandık. Beşiktaş'a indik. Nevada kafeye ışınlandık çat diye indik bir anda. Ulan portaldan mı geçtik?
dışarıyı ekleyecektim, sana soracaktım.
Ne?
Unuttum biliyor musun?
Ya kesmeyi unutmuşsun.
Dışarıya soracaktım.
Kötü, kötü açıyı kesmeyi unutmuşsun. İyi, iyi görüntüleri hiçbirini koymamışsın. Ya bari bunu da kes yani. Hani koyacağızı da kes.
<laughs>
Unutkan B on ikiyi alması lazım kurgucuların. Dünyadaki tüm kurgucuların galiba. Allah aşkına.
Bütün B on ikileri almış yani.
Sana B on iki hediye edeceğim. Vallahi bak kurgu yaparken bu ne ya? Bu hiçbir şey yok. otuz dakika materyal teslim ettim ben. otuz dakika materyal teslim ettim ben sana en az.
on üç dakikayla sonuçlandı.
on üç dakika ya bak videosu süresi değilim. Abi best yerler yok. En tıraş yerler var. Birazdan da bunu eğer izleyen ya öleceksin sıkıntıdan birazdan. Biz de öleceğiz büyük ihtimal sıkıntıdan.
Bundan sonrası çok güzel. Bundan sonrasını izleyin ya.
Ya kendim parçalamak yani bu ne ya, bu ne sıkılmışız da arkadaş.
Lütfen.
Neyse devam et. Delireceğim.
Şey,
Çok neşeli giriyoruz.
Ee, ben Alchemy of Souls'u izliyorum şu an.
Ha, o nedir?
o nedir?
Kesinlikle.
Şimdi termlerini bilmiyorum, terimlerini bilmiyorum.
O nedir abi? Ne nasıl bir kat geldi orada?
Yani
Nasıl bir kat geldi orada?
Şöyle anlatacağım Türkçe olarak.
Onu hiç anlamadım mesela bu katı ben.
Evet.
Ee,
evet.
bir tane kız var.
Bir tane kız var.
Şey, sonra bu kızı öldürüyorlar.
Bir tane kız var. Hadi de bir tane kız var.
Bu kızı öldürüyorlar.
Neyse işte kızı öldürdüklerini sanıyorlar ama aslında bu kız ruh değiştirici.
Benim tepkim bu. Aslında bu. Sen bilmiyorsun.
Ee,
Olmuyor.
Bu editin arasında
ölmüyor. Başka bir ruha geçiyor. Kör bir kızın ruhuna geçiyor.
bir sürü şey var. Naksular, Tansular falan var. Sonra bu Alptuğ'un beynini çok sonrasında.
Dizideki sesin hafif gitti gibi ben sesin, sesin hafif gitti, ben açıklayayım.
O
Dizideki karakterlerin büyü isimlerini falan söylüyor Simge. Değil mi?
Hı hı.
Ee, K-drama.
Evet.
Aynen. Onu söylüyor. Siz muhtemelen duymadınız. Ben de duymadım çünkü. Sesin gitti. Onu söylüyor ama hiçbirini koymamış. Çünkü iki katı sıkıcı olacaktı. Öyle.
Aynen. Geldi mi sesim?
Ha?
Geldi mi?
Geldi.
Ha, tamam. İşte Naksular, Tansular falan filan. E, ve Alptuğ'un kafası çok fazla karışıyor bundan sonra. E, sonrasında zaten videoda göreceksiniz. Saçma sapan sorular soruyor bana.
Saçma sapan saçma sapan sorular sormuyorum.
Öyle.
Öyle demeyelim.
Soruyorsun.
Hayır, sormuyorum.
Tansu kim? Tansu diye birisi yok. Tansu büyünün adı.
Tansu Tansu bir isimdir kardeşim. Ben sana bunu kaç kere söyleyeceğim.
<laughs> Ama büyünün adı orada.
Tamam, yapacak bir şey yok. Devam edebilirsin.
Ondan sonra bir erkek var. Bu erkek de e, şey e, aslında şey çok ünlü olması gereken bir erkek. Çünkü kral yıldızı kral yılında mı ne doğmuş? Öyle bir şeyde doğmuş yani.
Ha.
Ben bayılmaya başlamışım galiba burada.
Her neyse ama yani ünlü bir zamanda doğmuş.
Aha.
Ve babası da çok ünlü birisi aslında. Ee, ünlü bir büyücü.
Ne? Paso büyücü mü erkek?
Paso büyücü mü herkes?
Aynen. Herkes büyücü neredeyse.
Ben bayılmaya başlamışım burada.
Ama o büyü yapamıyor. Erkek büyü yapamıyor doğru düzgün.
Sen gitmişsin aşkım.
O yüzden çünkü o da
Ben gittim ya.
Sen
Ben su-
şeyden dolayı.
gitmişsin.
yavaş konuş.
E,
Benim surat
Ona da öğretmeni yok. Onun da öğretmeni yok.
İşte travma burada başlıyor.
Benim travmam burada başlıyor.
Ustası olmadığı için.
Buraya bir kat atıyorum.
Kör kızın ustası yok. Kör kızın kör kız
Şu an benim kafa Vietnam Savaşı'nda.
Ha?
<laughs> Siyah beyaz insanlar koşuyor, birbirini vuruyor falan.
Nasıl kişiler eski bak.
Matematik problemleri dönüyor gözümün önünde.
Ya yok ya.
Tamam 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 devam et.
Neyse Naksu diye kaydediyoruz aklımızda.
Vietnam gazisi olduğum için öyle.
Ama adlarını yanlış söylüyor olabilirim bu arada.
Şu an evet biraz.
Hani ben burada burada bu arada bir panik atak başlamış bende de.
Oradaki hareketi gördün mü?
Farkında mısın? Bak ben yeni gördüm bunu.
Sonra bu e, bir tane kızın içine giriyor.
Ha bak dudağımı ısırıyorum.
Kızın adı neydi?
Ay evet.
Sonra e, şey,
Aynen.
neyse bu ustası olmayan çocuk var. Ustası
Ben hala
Ha burada
olmayan çocuk
konuşmaya devam ediyorum.
ya yok sen konuş ben de konuş.
Naksu'yu tanıyor.
Ya işimiz o da.
Sen dışarıda daha heyecan verici şeyler arıyorsun falan böyle dışarıya bakıyorsun.
Gözlerinden tanıyor. Değiştirici olduğunu anlıyor. Sonra hareketlerinden de yaptığı hareketlerinden de Naksu olduğu anlıyor.
Diyorum ya savaş görüntüleri geçiyor gözümün önünden. İnanmıyorsun.
Konuşmasından anlıyor.
<laughs>
Böyle kendini korumasından falan filan Naksu olduğunu anlıyor.
Hani hayat bitmiş orada. Anladın? Hayat bitti. A K P yüzde yüzle kazandı. Hayat bitti orada anladın mı?
Sonra e, bunu şey yapıyor.
Hani?
E, ustam diye sesleniyor yani. E, kendi ustası olarak görüyor bunu.
Evet.
Evet.
Eğiticisi olarak görüyor.
Evet.
Evet.
<laughs> Ne çok biliyormuş gibi evet demesi var ya.
<laughs> Evet. Çok sakinim. Evet. Evet. Anlat anlat.
E, kör bedende e,
Evet.
<laughs> Biz buna çok
güçleri yok ve
Çok
gülmüştük ya.
zayıf bedeni.
gül çok gülü gülü yani bilmiyorum.
Hiçbir şey yapamıyor doğru düzgün. Hikaye böyle ilerliyor.
Aşkım ben bir de sinirlenmişim <laughs> biliyor musun?
Bundan sonra şey yapmaya çalışıyorlar işte. E, bu kız şey olmasın diye
Yeter artık diyordum. Bayağı bir sinirlendim.
Abi sen tüm diziyi anlattın.
bu
Sezon komple yedin yani
Dedik
bedende işte
ben.
yeni şeyler çıkıyor farkında mısın?
hep bu bedende, çünkü ruh değiştirici olmanın bazı kötü noktaları var.
Ekran daha büyük ya. Ondan dolayı.
Gerçekten arkadaki vantilatör gerçekten daha heyecan verici.
Mesela ruh değiştirici olduğunda şey oluyor.
Gerçekten daha can verici.
Daha böyle
Bu arada baktıkça serinliyorum anlatıyor böyle.
Bir yerin kanadığında yani ölmeye başladığında artık şey oluyorsun.
<laughs>
E, taşlaşıyor bedenin. O yüzden başka bir bedene geçmen gerekiyor.
Dışarı Vodafone'a bakıyorum orada biliyor musun bu arada? <laughs> Öyle bakıyorum ya. Tavuk dönere falan bakıyorum.
E, engellemek için bir tane taş var.
Evet. <laughs> Evet üç.
O taşı bulmaya çalışıyorlar. E, sonra e, işte
Hani artık surat böyle hani ölmek istiyorum. Susarsam.
Ben bu kızla niye beraberim?
şeyin şeyin kim olduğunu anlamaya çalışıyorlar. Taşın sahibinin kim olduğunu anlamaya çalışıyorlar.
Burada hayat sorgulamaya burada sorgulamaya başlamışım.
Ben hala konuşmaya
Hani göklere bakıyorum böyle.
Çünkü taşın sahibi aynı zamanda şey, bu
İstikbal göklerdedir diye.
two thousand years later.
şeyleri, ruh değiştiricilerini üreten kişi, yani sürekli oluşturan kişi
Aşkım ben burada çok gitmişim öbür tarafa gitmişim. Neden?
Hı hı.
böyle
Sen de o derin nefesi gördün mü?
Panik atak bitiyor orada işte.
sonra krallıklar falan filan var.
Ben burada bak esnemişim. Artık hani
<laughs>
Çocuk krallığa kabul edilecek mi, edilmeyecek mi falan filan.
hani esnemişim artık hani. Yardımcı olun.
Gücü olmayan.
E, gücü olmayan çocuk.
O şöyle yardımcı olmuş zaten.
Çünkü başta kabul edilmiyor.
Yardım edin.
E, gücü olmadığı için ve ustalar da kabul etmediği için.
Biri çok boş konuşuyor şu an.
He.
Sadece e, bir kadınla beraber yaşıyor.
He.
Yaşlı bir kadınla beraber yaşıyor. Bir hizmetçiyle beraber yaşıyor.
Ben hala konuşuyorum.
İşte onun, o ikisinin hikayesi, kendini geliştirmeleri falan filan.
Hizmetçiye de, kadına da.
Bunlar şey yapıyor ve kız usta yani sürekli bu çocuğu şey yapmaya çalışıyor.
Çok sakinim ha, farkında mısın?
Konuşuyorum.
E, geliştirmeye çalışıyor işte.
Ağlayacağım.
Hep önüne sürüklüyor ve geliştirmeye çalışıyor.
Ben hala konuşuyorum.
Böyle bir hikaye.
Ya ben ölmüşüm bu arada.
Böyle bir hikaye. <laughs> Bak, şey hani şey olur ya, ha, konuşurlar konuşurlar sonra neyse arkasından dedikodu yapmayalım derler ya.
O, o şekilde böyle bir hikaye ama kırk beş dakika olmuş.
Böyle bir hikaye hani. <laughs> Sanki konuşmamış.
Böyle bir hikaye. kırk beş dakikadır böyle bir hikaye var. Hava otuz derece. Açım.
Roman anlatmışım orada ben.
Vantilatörü vurmuyor. Açım. Sigarasızlıktan patlıyorum. Sevgilim bana K-drama anlatıyor. Hani hani üzerime böyle baskıyı anladın mı? Hani böyle üstüme gelen hani yok o onu büyülemiş, Tansu varmış. Yok ona o giriyormuş. Bir şey, onun ruhuna kör kıza bir şey etmiş. Hani hani yani esnemişim artık ha. Daraldım falan.
<laughs> Bak, kızı görüyor musun son durdurduğum yerdeki bu kızı görüyor musun?
Hani artık oh bitti. Hani aha, uhlevi yani çok bitti böyle.
<laughs>
Allah dostu olmuşum.
Ölüm bu.
Allah'la barışmışım orada. Allah dostu olmuşum artık ben hani. Yani Allah'tan gelen şey kabul. Artık hani bitti sonunda. İşkence bitti. Simge işkencesi bitti. Şimdi senin işkencen geliyor. Ama benim ya ben üç dakika falan attım bu arada. Sen dinlemediğini fark ettim çünkü.
Bir dakika.
Sen bile fark etmedin dinlemediğimi. <laughs> Öyle bir sıkıntı var.
Ben
Nerede fark ettin?
<laughs>
otuzuncu dakikada fark ettin. Sağ ol, teşekkür ediyorum yani.
sordum sana hatta.
Ya ben seni dinliyordum bu arada ama bana geçmedi mevzu. Ben yani e, çok sıkıcı bir diziymiş o, neymiş K-drama. Neyse işte ya. Neyse tam şeye geçelim bence artık. Senin mevzuna geçelim.
İzlerken de çok yavaş,
Ha?
İzlerken de çok yavaş bir dizi.
Belli zaten abi, yarım saat şunu anlatman yani. Cidden hani videodaki fikrimi değiştiriyorum, izlemeyin abi net.
<laughs> Evet.
Şu an güncelleme geldi. Alchemy of Soul K-drama izlemeyin. Başlarım öyle K-dramaya. Abi K-drama dediğin aşk değil mi? Aşktır değil mi? Zengin kız fakir olan, fakir kız zengin olan. Değil mi genelde? K-drama. Nereye gittin? <laughs> Bak burada bile dinlemiyor.
Burada bir, burada bile dinlemiyorsun sen. Ne? Sen geç hadi geç. Tamam ben daha konuşmuyorum. Sıkıldın gene sıkıldın geç. Geç. Videoda da bu da travma, bu bana travma oldu sadece. Şimdi bunun travmanın travma videosu çekeceğiz.
Başka? Senin söylemek istediğin başka bir...
Var. Benim bir sitcom dizisi önerim var.
Hı hı.
Türkçesi Öfke Kontrolü.
Hı hı.
Charlie Sheen'in dizisi.
Hı hı.
Anger Management.
Anger Management.
Anger Management imiş. Bilgi geldi. Kulağıma söylediler rejiden. Anger Management'mış.
Buraya kadar ilgini çekmiş bu arada.
Hikayesini anlatayım mı?
Hı hı.
Evet, buraya kadar ilgimi çekmiş.
Charlie Sheen'in kendi dizisi kendi yazıyor, kendi oynuyor, kendi
Sen rezil olmuşsun falan filan.
Ha öyle mi?
çekiyor. yüz bölüme yakın sürüyor.
Evet. <laughs>
Eyvallah.
Bayağı garip bir dizi. Şöyle garip bir dizi.
Ama bak burada dalıyorum.
Cidden komik bir dizi.
Burada sırıtarak
Ee,
<laughs>
pandemi öncesine gidiyor.
Charlie Sheen burada eski beyzbol, beyzbolcu oynuyor.
Bakın kameraya da sırıtıyorum.
Öfkesini kontrol edemeyen bir adam.
Ya burayı tekrar görmemiz gerekiyor ya ben.
Kendisi gerçek hayatta da böyle
Niye?
bir oynuyor. Öfkesini kontrol edemeyen bir adam. Gerçek hayatta da böyle, öyle bir adam zaten.
Ha burada sen böyle bir dikkat bir yukarı gidiyor bir sırıtıyorsan nedir?
Kendisi gerçek hayatta da böyle bir adam.
Ne düşünüyorsun cidden aşırı merak ettim ya.
Garip bir dizi, şöyle garip bir dizi.
Ha burada ne sırıtıyorsun ya?
Cidden komik bir dizi.
Mesela mevzu ne?
Ee, Charlie Sheen burada eski beyzbolcu, beyzbolcu oynuyor.
Bilmiyorum ben.
Öfkesini kontrol edemeyen bir adam. Gerçek hayatta da böyle öyle bir adam zaten. Kendisi gerçek hayatta da böyle bir adam. Ee, eski beyzbolcu oynuyor.
Ne düşünüyorum cidden ya?
Bir maç sırasında öfkelenip rakibinin dizine vuruyor.
Bilmiyorum.
Ömür boyu beyzboldan men ediliyor. Sonra işte kendisi öfke kontrol terapileri veriyor evinde. İşte öfke kontrol
Gerçek bir hikaye mi?
değil.
Ha, tamam.
Ama galiba eski Amerika'da eski onun hayran olduğu beyzbolcunun başına gelen bir şeyden
Soruda soruyorum ama.
Esinlenim.
esinlenmiş galiba Charlie Sheen. Kendisi beyzbol hayranı bir insan. Oynuyor da zaten gerçekten.
Kadar başladı bende.
Öyle bir şeyde esinlenmiş. Bir hikaye
Burada panik atak e, oh
<laughs>
hakikaten hani retro e, eski tarzı hani Avrupa yakası tarzı bir şey arıyorsanız, tarz demeyeyim de hani eski sitcomlarda arıyorsanız hani yemek yerken izleyeyim.
hani bir iki sayıyor. üç geç. Burada bardağı yemiş artık. üç kere dipliyor.
Hani kırk dakikamı dol- doldursun tarzı bir şey arıyorsanız kesinlikle öneriyorum.
Bu diziyi tekrar öneriyorum bu arada. Hakikaten.
Cidden komik bir dizi bu.
Cidden komik bir dizi.
İşte öfke terapisine gelen insanların çok garip insanlar geliyor öfke kontrolüne, işte bir tane zengin tiki bir kız geliyor.
Burada seni kapmışım ama nedenini anlamadım hala.
Bir tane çok zengin bir adam geliyor. Bir tane eşcinsel geliyor. Bir tane eski Vietnam gazisi geliyor. Eşcinsele kıl oluyor falan. Onlar sevmez ya eski. Redneck. Redneck var ya Amerika redneck. Biliyor musun redneck?
Bizim şomallar gibi düşün.
Ha.
Her şeye karşı eşcinsellik falan bilmem ne.
Ha.
Öyle bir adamla onun çatışmalarını, işte o eşcinsel adam giysi şeyi, model tasarımcısı falan bilmem ne, öyle bir şey yani. Gerçek bir anlık durum komedisi hakikaten. Bu işte eşinden boşanmış, sorunlu sosyal fobisi, agorafobisi olan bir kızı var. Ayrıca onu tedavi etmeye çalışıyor. Öfke kontrolü sorunu sahibi bir
Seni dinliyoruz farkında.
Dinlemiyorsun.
İlgi çekici geldi.
var, eski eşi var.
Dinlemiyorsun.
İkimize de.
Çok ilginç bir dizi gerçekten. Değil mi?
Hı hı.
Ya bunu hani hakikaten sitcom psiko, gerçekten psikolojik altyapısı olan ve komik bir sitcom izlemek istiyorsan budur. yüz bölüm bir şey değil. yüz saate yakın yani. <laughs> Çok aşırı uzun bir dizi bu arada, biliyor musun?
Hı hı.
İlk sezonu kırk
Çok da
Benim kestiğim kısım neydi peki?
ama altı yedi sezon mu ne oldu ondan sonra Charlie Sheen saatlik çekmeye başladı.
atladım galiba ama.
Abartmış yani.
Hayır hayır. Şey e, bundan sonra anlattığın şey. Hiç dinlemediğim şey.
Abi ben söyleyeyim burada.
Onu görmemiz lazım.
Söyleyebilir miyim? Söyleyebilir miyim?
Söyle söyle.
Nur, Nuri Bilge Ceylan filmi anlattım. üç dakika falan sürdü bu arada. O da değil mi?
Hı hı.
iki üç dakika falan sürdü yani.
Dakika falan böyle bir saat sürdü be.
Yok be çok uzun. Senin kadar uzun sürmedi ama.
Bayağı sürdü uzun. Ve ben hiç bakmadım bile yani. Hiç bakmadım. Ben hatırlıyorum. Gerçekten hatırlıyorum. Çünkü ben başka bir şeyle uğraşıyordum ama sonradan hatırladım yani bakmadığımı. O an farkında değildim.
Ha ben tek anlattım. Sen yana geçtin zaten.
Sonradan. Ne?
Ben tek anlattım onu. Sen yana geçtin ya. Açıdan çıktın.
Evet, ben başka bir şeyle uğraşıyordum.
İşte
Neyle uğraştım hatırlamıyorum.
ben hatırlıyorum da neyse boş ver.
Ha, tamam.
Öyle. Yani onu hiç koymamışsın. Değer bulmamışsın koymaya.
<laughs> Bakmadım gerçekten. Yok yok hayır. Ee, çok uzadı gibi geldi video. on üç dakikada bıraktım valla.
Bu da çok kısalır gibi gelmiş.
Uğraşamadım ben.
Çok kısa.
Çok istiyorum.
Ya işte diyorum sabırsız insana kurgu yapamaz.
Evet, sabırsızsın sen, gerçekten kurgu yapamıyorum.
otuz dakikalık otuz gigabayt materyal verdiğim adam bir buçuk dakika on üç, on üç gigabayt on üç dakika bir buçuk gigabayt olarak geri verdi bana videoyu. Teşekkür ediyorum, sağ ol. Tarihin en kötü kurgusu yani yapılmış hani. Cidden en komik videomuz oldu ama bu arada.
Çok komik oldu bence.
Komik oldu. Sonuna geldik değil mi videonun?
Hı? Şey, bir de denize atlama olayı vardı. Ee, senin like at...
Evet, oraya alalım.
Aynen.
Like atmayana bilmem ne olsun dedim.
Oraya
Cidden, cidden hatırlamıyorum bu arada. Ben de size duyacağım. Ben de hatırlamıyorum. Bu arada.
oraya alalım. İlerletelim.
Evet.
İlerletemiyorum.
İlerlet.
Aynı anda mı çalışıyoruz, ne yapıyoruz?
Bekle.
Charlie Sheen
Ben basmıyorum. Geldi mi sende?
Yeni bir dizi yapacak şimdi. Gene kendi başrolde babasıyla e, Martin.
Ben hala Charlie Sheen'in şeyini anlatıyorum. Yeni dizisini anlatıyorum bu arada. Burada. Tabii Simge Usta da kopmuş gitmiş.
<laughs> Dur. Ha. Tamam, şimdi oldu.
Heh.
Bu da Beşiktaş Üsküdar. Yaşlanmış.
Şey, abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Lütfen like.
Like atın.
Teşekkür ederim.
Like atmayan denize düşsün. Hadi bay bay.
Like atmayanı denize atmışım bu arada. Videoda. Yani genel olarak e, birbirinden çok kopuk sekanslar olan bir video. Beşiktaş'a geçiyoruz. Beşiktaş'ın görüntüsü yok. Kurguyu yapan birisi var, o koymamış hiçbirine. Anlamadım. Atmadın diyor, attım. Falan filan işte. Yani öyle.
Olmadım ama ya.
Ha?
Atmadım.
Attım attım. Attım ben sana. Kanıtlarım ben sana onu sonra bu arada. Attım yani.
Tamam.
Tamam. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet, teşekkür ederiz.
Cidden like'larınıza hakikaten ihtiyacımız var gibi. Teşekkür ediyorum. Buraya kadar izlediyseniz gerçekten teşekkür ediyorum bu arada.
Evet, çok teşekkürler.
Çok teşekkürler. Sağ olun.